Merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bugün yanımda Kadir Bey var ve bugün mak tuning Garage'dayız.
Hoş geldin Emre tekrardan.
Hoş bulduk. Zaten ben videonun girişini sabahleyin yaptım. Burada tekrardan bir giriş yaptık. Öyle yalandan.
Ufaktan böyle bir fragman verdik sadece.
Aynen öyle. Ben anlattım mevzuyu izleyenlere. Bir daha tekrardan kısa bir özet geçeyim. Bugün Kadir'in arabasının modifiye videosunu çekmeye geldik. Neler yapılacak, neler edilecek onları göreceğiz. Bu video iki aşamada olacak. Birinci aşaması Kadir bize tek tek izah edecek. Ne yapılacak, ne edilecek hepsini gösterecek. İkinci video da yapım aşaması ve sonucu olacak.
Aynen.
Doğru mu? Bugün peki şey olacak mı kanka, böyle bir ufaktan bir şeyler olacak mı?
Doğru. Yani bazı şeyleri sökeceğiz. Ön tamponu falan sökeceğiz. Yeni ön tamponumuzu takacağız. Diğer parçalarımızla sırasıyla işlemlerine devam edeceğiz. Cam filmlerimizi yapacağız. Ayna kapaklarımızı kaplayacağız. Ya şu an görünen çoğu şeyi neredeyse bugün takacağız. İlerleyen zamanlarda bir de arabaya soğuk pres bastırmaya düşüyoruz. Ayaktan jant lastik düşüyoruz. Tabii bunlar belki video yetişmeyebilir. Belki en son finalde sen arabayı bir dışarı alırsın. Dışarıda her zamanki gibi bir konseptini yaparsın. O sıra belki bunları gösterme şansımız olur.
Yaparız yaparız.
Birazdan işte ön tamponumuzu sökerek sökeceğiz. Onları zaten tek tek hepsini göstereceğiz. Birazdan malzemeler hakkında konuşuruz. Yapacağımız işlemlerden. Genelde hep müşterilerin arabaları olur burada. Bu sefer de kendimize bir tane Golf aldık. Şimdi arabamızı modifiye yapacağız. Bu aşamada hepsi tek tek sizlere zaten göstereceğiz.
Arabaya helal basık yapacağız değil mi?
Yapacağız. Arabayı şöyle vitrine koyacağız yani.
Eyvallah, tamamdır.
Buraya bir Golf müşterisi geldiği zaman diyeceğiz ki ona al araba hazır.
<laughs> Araba burada.
Yapacağımız işlemler bunlar. Bazı parçalarımız belki de Türkiye'de ilk bile olabilir. Şu örnek veriyorum, şu anda şu difüzörümüz var.
Evet, ben onu ilk defa gördüm bu arada.
Yani biz de ilk defa takacağız. Bundan sebep heyecanlıyız hatta. Difüzörümüz de bu sefer reflektör olacak. Yani bir ışık daha olacak 3. stop. Orada hem fren lambasıyla hem ayaktan da gündüzler yanacak. Hatta o kadar iyi bir şekilde yapmışlar ki işlerini Çinliler. Birazdan zaten malzemenin kalitesinden böyle bir ön tampondan görünüşün arka tamponun arka tarafından bir iç kısmını gösteririz. Yani neredeyse bir Almanla yan yana koyun.
Evet.
Alanda neredeyse hiçbir farkı göremeyeceksiniz. O kadar iddialı bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü yıllardan beri bu işle uğraşıyorum. Çinli'ye gerçekten parasını ver. Yapamayacağı hiçbir şey yok bu adamların.
Öyle öyle. Valla ben şimdi başka bir video çekiminde hani ön tamponu biz yakından bir çektik. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bizim de 520 var. Biz de ona bir M5 dönüşüm yaptık. Onları burada yapamadık. Onları başka bir yerde yaptık. Orada da Altan'ın kabahati var. Zaten Kadir biliyor mevzuları.
He, ben biliyorum. Ama önemli değil. Bir önceki işinde gene daha önceki bir G30'unda biz burada komple modifiye yaptık.
Aynen. <laughs> Tabii o G30 çok başka oldu ama yani. O mermi gibi oldu.
Çok başka oldu. Yani Emre ile gerçekten tanışma hikayemiz bile çok çok farklı.
Evet.
Yani bizim çok farklı. Yani en ender müşterimizden bir tanesi. Mazimiz bayağı bir eskiye gidiyor. Ona girmeyelim ama çıkamıyoruz çünkü işin içinden.
Aynen öyle. Onu başka bir videonun konusu yapacağız. Altan da burada olduğu zaman.
Ama bir daha söylüyorum bak. Bir daha gider de bir arabasını farklı bir yerde yaparsa İngiltere'ye bile gitse, Londra'ya bile gitse gidip onu oradan alırız yani.
Yok yok baba, Allah'ın izniyle artık hep buradayız. Buradan başka bir yerde de yokuz. Şunu da söyleyeyim. Arabanın mesela benim tamponunun sensör yerlerini hep deldiler, kestiler, böyle kendileri yaptılar.
Tampon geldi. Sensör yerlerini ayrı açtılar. Bilmem nelerini ayrı açtılar. Bazı parçalar uymadı. Ama buna bir bakıyorum baba. Sanki fabrikadan tampon alırsın ya sıfır.
Kesinlikle.
Sadece kabloları monte edersin, sensörleri yerleştirirsin, devam edersin. Aynı o şekil gelmiş. Malzemelerin geçiş kalitesi, vida yer kalitesi hani böyle ya sanki şey olmuşlar ya. Hani Volkswagen'in üretim fabrikasıyla Çin'in şunu yan yanalar sanki hani.
Sanki servisten almışsın ve takmışsın gibi.
Aynen öyle.
Ya şöyle söyleyeyim, şu takacağımız bütün her şeyin tesisatı bile hazır. Yani herhangi bir kabloyu sıyırıp hani garantiden çıkar mı diye düşünmeyin.
Evet.
Yani şu ön tampon söküp taktığın zaman zaten garantiden çıkmaz. Şu elektrik aksamına dokunursan garantiden çıkma durumu söz konusu olur. Yani Çinli onu bile düşünmüş. Birazdan zaten onlardan göstereceğiz. Yani her şeyin yerleri hazır. Vida deliklerinden tutun kablo tesisatlarına kadar her şeyin yerleri hazır. Yani gerçekten bizim de işimizi kolaylaştırıyorlar bu sayede. Yani müşterilerimize daha da fazla güven verebiliyoruz ve işçilik olarak daha da güzel şeyler çıkartıyoruz.
Ben şimdi bir şey soracağım. Ben şimdi her çektiğim arabayı ufak ufak lakaplıyorum, tamam mı?
Hı hı.
Mesela kırmızı Polo vardı. Ona şey dedim. Ne demiştim lan ona?
Otoban faresi mi? Ha.
Caddebostan paket demiştim.
Ha, güzel aynen.
Ondan sonra bizim Skoda Superb vardı. Ona Escort paket demiştim. Senin arabaya şu an mesela bir şey bulamadım ama mesela senin arabaya bakıp senin üstteki Polar'a baktığım zaman aynı renk görüyorum babacığım.
Evet, biz dükkanımızın rengini özellikle tercih ediyoruz.
Yani Nardo hastalığı var yani.
<laughs> Ya şöyle söyleyeyim, arabanın rengi beyaz olsaydı biz zaten tunikçiyiz, yani modifiyeciyiz.
<laughs>
Giderdik arabanın rengini değiştirirdik.
Kaplardım.
Yani muhtemelen Nardo griye falan kaplardık. Ya bundan sebep renk tercihimiz de bundan dolayı biraz daha bu tarz bir renk oldu. Yani o yüzden renk konusunda şanslıyız. Rengimiz gayet güzel. Bundan sebep arabanın rengini değiştirmekle uğraşmayacağız.
Bence bu arada Golf'e en çok yakışan renk Nardo ya.
Kesinlikle Nardo. Bir de bunun bir açığı daha var. O da çok efsane. O da çok lasman rengi.
Evet, o da güzel.
Sarısı var. O da çok çok iyi. Yani ama bu da aralarında en güzelinden bir tanesi.
Sarı zaten Golf R'ın lasman rengi değil mi maviden sonra?
Evet, lasman rengi. Maviden sonra geliyor. Zaten Golf'lerde yaklaşık bir 5-6 tane renk var.
Evet.
Yani bu da onlardan güzelinden bir tanesi.
Aynen öyle. Şimdi zaten az çok anladınız arkadaşlar. Parçalar burada. Marşpiyellerimiz. Ondan sonra bu neydi? Bu spoiler değil mi kanka?
Spoiler.
Marşpiyel, spoiler, Golf GTI'nin ön sis led farları, ön tamponumuz, difüzörümüz, ondan sonra panjurumuz ve diğer tarafın aynı ekipmanları. Hepsi burada. Bunların şimdi bu halini ve son halini sizlere göstereceğiz. Şimdi birazdan da arabanın böyle şey hali girer. Stok halinin klibi girer.
Sökülmüş halleri falan. He. Öncesinde bir ufak tefek böyle söküm takım şeylerini falan da gösteririz.
Tabii tabii. Onlar işin için. Zaten onu özellikle göstermek istiyorum.
Çünkü şey oluyor ya, mesela ben arabamı getiriyorum, ilk defa Kadir'i görüyorum, ilk defa Altan'ı görüyorum. Altan bana diyor ki abi arabayı bırak yarın gel. Mesela çok rahatsız bir adamsam kıllanırım, anladın mı? Rahatsız olurum.
Evet, kesinlikle.
Ben derim ki arabamın başında bekleyeyim kardeşim. Niye arabamı ben bugün sabah bırakıyorum, yarın gelip alıyorum. Mesela o aşamaları da insanlar görse iyi olur. Yani tampon sökülürken ufak ufak, takılırken ufak ufak. Yani bir şeylerin zarar görmediğini, bu işi ustaların ne kadar iyi bildiğini. Mesela örnek veriyorum, bir body kit yapılırken şuradaki çamurluk ve tampon birleşim hizalarının oturması, çıkıntıların birebir uyması. Hani bunlar ince şeyler. Bu malzemenin kalitesi ve ustanın el işçiliğine bakıyor. Hani bunları da böyle kameraya alırız. İnsanlar bilinçlensin, görsün. En azından senin de el işçiliğinin ne kadar iyi olduğunu görsünler abi.
Kesinlikle. Ya şimdi şöyle bir durum da var. Şu an yapacağım işlem bazı arabalarda evet belki bir gün durması gerekiyor. Bazı arabalarda bir ay durması gerekiyor. Bazı arabalarda 45 gün. Yani arabaya göre bazen de işlem süreleri değişebiliyor.
Evet.
Şu anda yapacağımız bütün işlemler, yani cam filmleriydi, ufak tefek detay kaplamalarıydı. Bunların hepsini bu araba için ortalama süresi biz boya kodunu alırız, boya göndeririz, malzemeyi bu şekilde hazırlarız. Ondan sonra arabaya çağırırız. Yani en başında arabayı biz elimize tutmuyoruz. Yani boya kodunu aldıktan sonra ve tampon bütün malzemeleri tedarik ettikten sonra, hazırladıktan sonra şu gördüğünüz işlemlerin hepsini ortalama söylüyorum 4 saatte falan bitirebiliyoruz. Bu böyle bir araba.
Maşallah.
Senin araban da aynı şekilde keza aynı şekilde aynı durumda. Senin arabada ortalama örnek veriyorum G30 gibi bir arabaya komple facelift işlemi yapmaya kalksak o da gene 4-5 saatlik bir işlem. Çünkü bunlar bizim sürekli yaptığımız işlemler. Yani şu arabanın her noktasındaki vidalarını ezber mesela biliriz. Yani ona göre de işlemimizi yaparız. Bundan sebep bildiğimiz, aşina olduğumuz, ezberlediğimiz arabalar.
Çok iyi.
Ondan sebep işlem süresi bu arabalarda kısadır. Tabii bazı arabalar vardır mesela kaputlar, çamurluklar değişiyor.
Çok iyi.
Onlar da ister istemez süreler bazen bir haftayla 10 güne kadar bulabiliyor. Çünkü onlarda alıştırma yapmak gerekiyor. Bu sefer buradaki fabrikasyon gibi şu ayarı bulabilmek için önce üzerinde bir alıştırma yapılıyor.
Tabii tabii.
Ama bu tarz bir küçük modifiye edelim buna. Bu tarz küçük modifiyelerde işlem süreleri günübirlik olarak sabah bıraktın, akşam aldın gibi durumları da görebiliyorsunuz. Yani böyle bir fırsatımız da oluyor.
Ya bunlar böyle sürekli sökülüp takılan ve plastik aksam olduğu için işlemi daha kolay oluyor.
Kesinlikle.
Arabanın dışına neler yapacağımızı anlattık. Şöyle arabadan kısa bir bilgi verelim. Bu arabanın tüm işlemleri bitince seninle arabanın tanıtımını da çekmek istiyorum, yapılı halini. Kanka bu araba kaç model? Motoru nedir? Paketi nedir? Onlardan böyle bize kısaca bir bilgi ver. Ondan sonra da yavaş yavaş videomuzu kapatalım.
Tabii. Golf Tour her zamanki gibi zaten çiçek paket <laughs> kendisi. Yani bu arabamız Impression paket 2021 model. Yaklaşık 50-60 binlerde zaten.
Hiçbir şey ya.
Hiçbir şeyimiz yok. Arabamız manuel, 1.3 motor, 110 beygir olması lazım. Zaten üst silindirli motora sahip kendisi. Golf'lerde en çok tutulan paketlerden bir tanesidir.
Evet.
Zaten bundan sebep de en uygun olanlardan bir tanesidir. Bundan sonra işte Life paketi var. Ondan sonra neleri vardı?
Impression, Elegance, bir de R.
Art.
Bir de Style, özür dilerim.
Style zaten bence aralarında en çok Hoş kullananlardan bir tanesi çünkü otomatik oluyorlar.
Aynen.
Ön arka tamponlarda biraz farklılıklar falan. Onlar güzeller gayet.
Ama bunlarda bu sefer böyle 1.5'ler çok satmadı ya. 1.0 da çok satmadı. Böyle tuhaf bir şey oldu ya.
Tuhaf bir şey. Ben mesela bu araba 1.0. Ben bu arabaya gittim Erzurum'dan aldım mesela. Yani yolda falan 1.0 olmasına rağmen performansı gayet iyi.
Çok iyi, çok iyi, evet.
Ha evet, trafikte biraz fazla vites atmakla uğraşabiliyorsun ama yani arabanın gidişi olarak yani 110 beygirlik bir araba gayet iyi. Ya ben bu arabada hız limitinin farkına vardım. 214'e kadar çıkıyor.
Çok iyi abi, çok iyi.
Yani gerçekten yokuş aşağı 214 sabit olarak gittim biraz bu arabada.
Ya zaten artık hani şeyi küçültüyorlar.
İyi gitti hatta.
Motorun hacmini küçültüyorlar. Beygiri ve torku yükseltiyorlar.
Kesinlikle.
Hani bu da bizim gibi ülkelerdeki vergi diliminden insanları kaçırmak, arabalarını daha çok satabilmek adına yapılan işlemler. Neyse bu mevzulara girmeyelim. Bu mevzulara girersek de çıkamayız. Kanka araban hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim abi.
Ben senin adına çok heyecanlıyım valla. En sevdiğim şey bir arabaya modifiye yapılması. Onu izlemek, onu takip etmek. O arabanın değiştiği zaman o güzelliğini görmek çok hoşuma gidiyor.
Ya özellikle şunu garantisi veriyorum. Önden görüntüsü çok güzel olacak.
Evet.
Çünkü aşağılarda gündüz ledleri, üst kısmında panjur ledleri, arka tarafta gene şu difüzördeki ışık bence her şeyi bitirecek.
Çok değişik bir şey olacak.
Yani özel böyle ufak tefek detaylarla bence araba yani sınıfında böyle güzel bir yere edinmiş olacak.
Evet evet.
Bakalım ilerleyen zamanlarda bir jant lastikte bir soğuk presimizi yaptıktan sonra her şey daha da güzel duracak arabada.
Aynen öyle. O zaman şimdilik videoyu kapatalım. Mak Tuning garajdayız. Bizim araba da kapıda. Bizim arabaya artık sizin burada yapacak bir şey de kalmadı. Yani getirip bir şey...
Kalmadı kanka, her şey doğru. İstiyorsan rengini değiştiririz be. <laughs>
Kanka valla böyle bazen niyetim geliyor lan gelim diyorum siyah kaplayayım arabayı, böyle parlak siyah yapayım. Ondan sonra da boş ver diyorum, kim gidecek şimdi ruhsatı işletecek de muayeneyle uğraşacak falan.
Evet.
Hiç böyle şey yapamıyorum.
Ülkemizde bazı durumlar zorlaştırdılar çünkü.
Ama şu arabayı siyah kaplatsam yani şöyle söyleyeyim, kaderi değişir kanka.
Kesinlikle.
Çok başka bir şey olur. Neyse bakalım belki.
Ama öyle bir şey niyetli olsam ben siyah kaplamam arabayı.
Ya ben sana şöyle söyleyeyim kanka, sen mat siyah yaparsın.
Bambaşka renkler var çünkü. Yani mat siyah tercih ederim ya da böyle çok gerçekten cesaretin olduğu takdirde böyle çok güzel renkler var.
Ben bu arabayı satarsam A6 alacağım kanka. 2014-2015 model.
Hı hı.
Abim özellikle o arabayı istiyor. 2000 motor. İnşallah ona burada proje yapacağız.
İnşallah.
Onu RS6'ya yapacağız.
Onda da güzel modifiyeleri var.
Farlar, stoplar, işte jantlar, marşpiyeller.
Modifikasyonu var. Galiba böyle yeni kasaya çevirme modifiyesi de var onun.
Onu boş verelim kanka.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Ben onu sevmiyorum ama şeyi istiyorum yani, direksiyonu, tamponu. Ya kafamda kurdum ben o arabaya ne yapacağımı.
Hı hı.
Ya olursa, nasip olursa 520 satarsak, Audi alırsak inşallah onu da konuşuruz. Şimdilik videoyu kapatalım. Var mı kanka eklemek istediğim bir şey?
Yok kankam, çok teşekkür ederim. Güzel bir proje olacak.
Sizin YouTube kanalı da vardı.
Bakalım bir aksilik olmazsa. Evet, bir de oraya bir video çekmek lazım aslında.
Oraya da çekeceğiz. Kanalın ismi de Mak Tuning Garage. Şöyle arkada yazdığı gibi hiçbir fark yok.
Aynen. Emrecan'ı bu arada takip etmeyi unutmayın. Böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız da aşağıda sağda solda böyle koyarsa eğer
Kanka her yerde var. Eren orayı şimdi her yeri doldurur. Merak etme.
Aynen şuralar her tarafı Eren böyle abone ol, beğeni tuşuna basmayı da unutmasınlar.
<laughs>
Güzel yorumlarınızı bekliyoruz.
Aynen öyle. Valla onların desteği olursa, yani şöyle söyleyeyim, bir videoyu attığım zaman ben o videonun beğeni alıp izlendiğini gördüğüm zaman bir sonraki videoya daha şevk duyuyorum. Ama olmadığı zaman yapasım gelmiyor, açık konuşayım.
Tabii canım biz de.
Maddi bir beklentim yok. Bir yani videodan, YouTube'dan şu an hiçbir beklentim yok. Tek amacım sadece ismimi tanıtmak, başka bir şey değil.
Bak sana bir heveslendirme yapacağım sadece. Geçen mesela bir YouTube videosu yaptık. Biz zaten bizim YouTube kanalımız var. Orada sürekli içerikler üretiyoruz. Yani genelde işimizi göstermeye çalışıyoruz. Bir galerici gibi arabaya böyle güzel videolar değil de sadece işçilik göstermeye çalışıyoruz. Yani geçen bir BYD kaplamıştık mesela. Bir müşterimiz aradı bizi Kahramanmaraş'tan yaklaşık 1100 kilometreden buraya sırf arabası kaplatmak için geldi.
Ya.
Ya o adamla ben tanıştıktan sonra Emre, YouTube'a aslında daha da çok önem vermem gerektiğini fark ettim. Çünkü adam oradan buraya gelene kadar belki 1000 tane kaplama noktasının yanından geçmiştir. Ama adam geldi, bizi tercih etti.
Tabii canım.
Sonra kaplattığı gibi de tekrardan geri döndü. Yani bu gerçekten çok büyük bir olay. Yani ona çok buradan selam söylüyorum eğer videoyu falan izlerse eğer. Çünkü bu tarz şeyler gerçekten bizim için önemli şeyler. Mesela o adam sayesinde, o öğretmenimiz sayesinde, hatta hocaydı kendisi.
Aynen öyle.
Benim daha çok böyle şevkim oldu. Daha çok böyle içerik üretmek için. Vakit olsa da sürekli keşke bunlarla uğraşabilsek. Ama bizim de bir iş yükümüz var, bir iş yoğunluğumuz var. Sadece işimiz bu değil sonuçta. Ondan sebep böyle elimizden geldikçe bazı noktalarda işte değinmeye çalışıyoruz.
Aynen öyle. Sıkıntı yok kanka. Sen böyle araba oldukça beni çağır.
İnşallah bakalım.
Araba yapılacağı zaman da kanka gel. Ben çıkar gelirim.
Aslında keşke Murat abinin arabasından da beraber video yapsaydık. O da yaptık ettik. O da gerçi kanalımızda var da. Yani beraber yapsaydık daha da güzel, eğlenceli olurdu.
Sıkıntı yok kanka. Benim için arabanın değeri veya ne olduğu hiç önemli değil. Öyle bir proje, bir şey değişecekse, bir şey yapılacaksa, bir içerik oluşacaksa ben okeyim yani. Benden yana sıkıntı yok. Diyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Mak Tuning Garage'ı hem Instagram'dan hem de YouTube'dan abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Bu videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmeyse dislike atmayı unutmayın. Videonun da ikinci partına geçtiğimizde de artık ikinci partında montaj ve bitme işlemleri olacak. Sabırsızlıkla bekliyoruz.
İşlemlerimize başlayalım o zaman.
Haydi o zaman görüşürüz.